Evet arkadaşlar, katı basıncı ve kaldırma kuvveti soru çözümü ve Shiba Holding Yönetim Kurulu Başkanı <laughs> gelecekte tabii Mustafa'cığım.
İnşallah, inşallah hocam. Allah söyletiyor.
Mustafa Batu. Evet inşallah Batucuğum. Soru çözümüne geçelim mi?
Geçelim, geçelim hocam.
Geçtik hocam.
Çok heyecanlıyım hocam. Bilmiyorum, ben fizikle çok bir alakam yok biliyorsun. Biz sözelciyiz yani.
Evet.
Ama sizin anlatım tarzınızla birkaç soruda sanki şeyler oluyor gibi.
Sanki tam değil ama sanki.
Ya böyle yani bir ilim irfan aşkım kabardı diyebilirim.
Tebrikler Batucuğum.
<laughs>
Aynı aşkı sizde de bekliyoruz arkadaşlar.
İnşallah, inşallah. Herhalde sınava da az bir zaman kalmış arkadaşlara da buradan başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederiz Batucuğum.
Çok teşekkürler hocam.
O zaman geçiyorum izninizle.
Dinliyorum hocam, merak ettim.
M kütleli homojen ve suda çözülmeyen bir katı cisim şekildeki gibi yüzüyor. Suyun içerisine bir miktar tuz atılıp tuzun çözülmesi bekleniyor. Tuzu attık.
Evet.
Tuz attığımızda sence suyun öz kütlesi artar mı azalır mı?
Artar hocam.
Bravo.
Bize öğretilen.
Evet.
Evet.
Arttığına göre bu cismin hacmi ne olur? Bir tık yukarıya çıkar.
Evet.
Örneğin havuzda yüzerken çok batarsın. Tuzlu su seni daha fazla mı kaldırır yoksa batan miktarın daha mı az olur?
Öyle. Evet.
Batan miktar daha az olur.
Daha az olur.
Buna göre demiş batan hacim ve cisme etki eden kaldırma kuvveti nasıl değişir? Batan hacim ne olur? Batan hacim azalır.
Evet.
Fakat yüzen ve askıda kalan cisimlere etki eden kaldırma kuvveti cismin neyine eşittir? Ağırlığına. Ağırlığı değişti mi cismin? Hayır. O zaman kaldırma kuvveti ne olmaz?
Hayır.
Kaldırma kuvveti değişmez. Bu soruyu kameramanımız Halil Bey 3 sefer çözdü.
<laughs> Aynen.
Ne yaptı? Üçünde de yanlış çözdü.
Aynen. Her seferinde de aynen.
<laughs> Bir yıldır fizik dinliyor adam ama çözemedi hala.
Her seferinde de bir bahane buldu ama hocam. Üstü okumadım, altı okumadım.
Evet. Evet. Evet, sıradaki sorumuz traktör.
Oho hocam benim uzmanlık alanım.
Evet. Bu arada arkadaşlar Batu 2 yıl önce, 3 yıl önce traktör galericiliği yapıyordu.
Evet.
Yaklaşık 40'a yakın traktörü vardı.
<laughs>
Üstün ekonomi bilgisi sayesinde <laughs> 40 traktörü ilginç bir şekilde batırdı.
Sıfırladık hocam.
Evet, inşallah 80 tane.
İnşallah hocam Shiba Holding çalışmaları da hala devam ediyor.
Evet. Evet, devam ediyor.
Farklı sektörlerde.
Devam edelim o zaman.
<laughs> Evet. Bir duygulandım ama traktörü görünce şu an.
Aynen. Ben de.
<laughs> Eski günler hocam.
Eylemlerinden hangileri yapılırsa römorkların tekerleriyle zemin arasındaki basınç ilk duruma göre azalır. Şimdi Batucuğum, traktör nasıl bir madde?
Evet. Efendim.
Katı.
Katı.
Değil mi? Burada basınç neydi? Ağırlık bölü kesit alanı. Ne yapmamızı istiyor?
Daha böyle bir, yani yanlış anlamazsanız bizim gibi acemi arkadaşlar için formülü biraz daha açma şansınız var mı? Ben hiç bilmiyorum.
Şimdi şöyle açalım.
Hiç bilmiyorum.
Örneğin bir tane tavuğu düşün.
Tamam.
Bataklık bir alana attık.
Tamam.
Tamam mı? Tavuğun tırnaklar sivri olduğu için kesit alanı ne?
Batmaz.
Küçük. Batar.
Evet. Evet.
Ama ördeği atsak ördeğin ayakları pençeli, kesit alanı geniş. Batar mı?
Evet.
Batmaz.
Batmaz.
Veya olayı şöyle düşünelim.
Ben buna bir örnek verebilir miyim?
Doğuda karda bir araba karın içerisine batıyor.
Evet.
Değil mi? Kesit alanı küçük.
Küçük.
Ama onu kurtarmaya gelen palet devasa büyüklükte.
Evet.
Ağırlığı da büyük, kesit alanı da büyük. Ondan dolayı ne yapmıyor? Batmıyor.
Batmıyor. Doğru.
Evet. Siz bir örnek vermek ister misiniz?
Hocam biz de bu aktif çiftçilikle yaptığımız için bilirsiniz Çok büyük traktör hacimlerinde tekeri inceltiriz biz ki yere daha şey bassın diye.
Evet. Evet, sağlam.
Daha sağlam bassın diye. Örnek veriyorum. Arabada bu işlemezken traktörde daha net işliyor.
Bravo Batucuğum. Kesit alanını azaltıyoruz.
Aynen.
Bundan dolayı basınç artıyor.
Artıyor.
Şimdi birincisinde ne yapmışlar? Römorkların yedek tekerleri de kullanılarak şekildeki gibi karşıya geçirme. Bak burada sadece ikişer teker kullanılıyordu.
Evet.
Burada üçer teker oldu.
Dörder teker. Ha, üçer. Aynen.
Yani kesit alanı ne olmuş oldu? Arttı.
Fazla.
Basınç ne olur? Azalır.
Azalır.
Bu işimize yaradı mı? Yaradı.
Yaradı.
Her bir römorkun yükünü yarıya indirip şekildeki gibi iki seferde karşıya geçirme. Şimdi bak arkadaşım, diyelim ki buradaki her bir ağırlığımız 2G idi. Kesit alanımız ne olsun? S. Basınç ne? 2G bölü S. Burada yarıya indirdik, G bölü S. Basınç yarıya mı düştü? Evet.
Evet.
Burada da azaldı. Bu da işimize yaradı.
Aynen faydası var.
Faydası var.
Doğru.
Bravo. Römorkları traktöre ayrı ayrı bağlayıp sırayla şekildeki gibi karşıya geçirme. Şimdi bak burada yine ne olur? Atıyorum 2G bölü değişmez.
Basınç azalır. Yani şey azalır. Evet.
Basınçta herhangi bir değişiklik olmaz.
Hı. Hı.
İlk durumdaki basıncı eşit mi?
Eşit.
Eşit. Aradığımız seçenek ne olur? Şiba. Denizli oldu.
<laughs> Denizli olur hocam.
Koyun ismi gibi olmuş ha sizin.
<laughs> Aynen hocam, ben onun şeyini Ali hocamla bazen bir iki sohbet halindeyken dedim ki ya Ali, ben böyle böyle bir fikrim var.
Evet.
Aradan birkaç gün geçti, bak senin dedi düşünce fikrini hemen çalmışlar.
Evet.
Orada bile bir şeyimiz oldu.
Dersen aç telefonu, sıkıntı gel.
Yok hocam teşekkürler, ben bilmiyordum. <laughs>
X küpü K sıvısı içine konulduğunda şekil 1'deki konumda dengede kalıyor. X ve Y küpü birbirine yapıştırılmadan, yapışma yok Batucuğum.
Evet.
Evet. L sıvısı içine, senin lakabın Sünger Bob muydu?
<laughs> Vallahi herhalde arkamdan böyle diyorlardı, bilmiyorum.
Yapışkan Batu muydu? L sıvısı içine üst üste bırakıldığında ise denge konumu şekil 2'deki gibi oluyor. Buna göre demiş hangileri doğru olabilir?
Evet.
K sıvısının öz kütlesi L sıvısınınkine eşittir demiş. Arkadaşım bak burada X cismi K sıvısında ne yapmış? Yüzüyor.
Yüzü.
O zaman K'nın öz kütlesi X'in öz kütlesinden nedir? Büyük.
Büyük.
Fakat burada X ne yapmış? Askıda kalmış değil mi?
Evet.
Burada eşit olabilir mi? Olabilir. Sadece bir olabilirlik ama böyle bir seçenek doğru olur mu? Hayır, olmaz. X'in öz kütlesi Y'ninkine eşittir. Evet, birbirlerine yapışmadıkları için burada eşit olma durumu var mı? Olabilir dediği için var.
Olabilir.
X'in öz kütlesi L'ninkinden büyüktür. Olabilir mi?
Neye göre?
Şimdi şöyle bir durum olmuştur burada. Atıyorum üst üste konuldular ya. Y bu şekildedir.
Evet.
Getiril X bunun üstüne konulduğunda Y'nin bir miktar batmasını sağlamıştır. Ama X'in öz kütlesi L'den büyük olma durumu var mı? Var.
Var.
Aradığımız seçenek ne oldu?
Deniz.
D seçeneği oldu. Hepinize iyi çalışmalar arkadaşlar.